Reşit Haylamaz'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Hazreti Ayşe ve Hazreti Ali başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bazılarının takıntısı var. Neymiş? İfk hadisesinde Hazreti Ali de Hazreti Ayşe'nin aleyhinde konuşmuşmuş. Hatta Hazreti Ayşe radıyallahu anh ömür boyu bunu unutamamışmış. Son günlerinde Resulullah'ın mescide çıkışını anlatırken bu esnada koluna giren Hazreti Ali'nin adını bile zikretmemiş. Onu ifade ederken adam demiş. Hatta Cemel'in sebebi de buymuş. Alakası yok. Ne Hazreti Ali, Hazreti Ayşe'nin aleyhinde konuşmuş, ne de Hazreti Ayşe, Hazreti Ali'ye karşı kan davası gütmüş. Şer ve şirret mekanizma Hazreti Ali için de devreye girmiş ve neler söylememiş ki. Neymiş? Hazreti Ebu Bekir başta olmak üzere kendisinden önceki üç halifeye karşı kırgın, hatta dargınmış. Halbuki o radıyallahu anh, üç oğlunun adını Ebu Bekir, Ömer ve Osman koyarak bu iddiaları fiilen tekzip etmiş. Hayatıyla mertliğin kitabını yazan Hazreti Ali radıyallahu anh, üç günlük dünya menfaati için velev ki hulefai selase olsun, başkasına boyun eğecek yapının insanı değildir. Ama dil bu, kemiği yok ve söyleyen söyleyene, Kur'an'ın nüzulüne şahit olan ve Allah Resulü'nün rahle-i tedrisinde şekillenen sahabeyi kendi sığlığımıza çeker, kendimiz gibi konuşturursak haktan sapmış oluruz. Sebebi ne olursa olsun bunu yapmışız. Üstelik siyasete malzeme olan nice hakikatin çığırından çıkışına, heva ve heveslere kurban edilişine bugün de şahit olmuyor muyuz? Öncelikle hastalık günlerinde son on dört gününde Efendimizin mescide çıkışından başlayalım. Hadisenin en az beş defa gerçekleştiği anlaşılmaktadır. Bunların her birisinde bir kolunda Hazreti Abbas varken diğer koluna giren insan sayısı Üsame, Fadl İbni Abbas, Bureyre, Nube ve ismi zikredilmeyen bir köle gibi en az beş kişidir ve bunlardan birisi de Hazreti Ali'dir. Anlaşılmaktadır ki annemiz hadisede rol alan beş kişiyi tek tek sayma yerine Resulullah'ın bir koluna giren sabit ismi ki bu Hazreti Abbas'tır zikretmekte, diğer kolundaki değişikliği ifade sadedinde her defasında bir adam vardı manasında kestirmeden adam olarak ifade etmektedir. Daha başka bir ifadeyle burada Hazreti Ayşe'nin ismini zikretmediği sadece Hazreti Ali değildir. Efendimizin bir diğer amca oğlu Fadl ve göz bebeği Hazreti Üsame dahil değişken beş kişidir ki onların hiçbirisi hakkında böyle bir iddia söz konusu edilmemektedir. Demek ki iş hakikati ifadeden daha ziyade siyasidir.
İkinci olarak İfk hadisesi münasebetiyle Hazreti Ali'nin söylediği ifade edilen sözler sıhhat açısından zayıftır ve kırgınlık ifade eden başka bir haber de yoktur. Öyleyse böylesine önemli bir konunun İslam'ın genel prensipleriyle o günlerden bize intikal eden, başka bilgilerle açıkça çelişen ve rivayet normları açısından zayıf bir temel üzerine inşası düşünülemez. Haberin doğru olduğunu farz ettiğimizde ise Hazreti Ali'nin o günkü duruşu Resulullah'ı üzüntüden kurtarmaya matuf bir hamledir. Ayşe validemize bakan yönüyle en küçük bir olumsuzluğu söz konusu değildir. Üstelik onu en iyi tanıyan birisini Hazreti Berire yönlendirmiş ve annemiz hakkında beraat ifade eden beyanlarının gün yüzüne çıkmasına Hazreti Ali vesile olmuştur. Kızım Fatıma da diyen bir peygamberimiz var. Farz-ı muhal konuşulanların etkisinde kalarak şayet Hazreti Ali o gün böyle bir algıya sahip olsaydı şüphesiz Resulullah'ı müdafaa eden şair Hasan İbni Sabit, halasının kızı ve aynı zamanda baldızı Hamne binti Cahş ve Hazreti Ebubekir gibi en yakınındaki bir ismin teyze oğlu Mistah İbni Üsase'ye uygulanan ceza o gün ona da tatbik edilirdi. Onlar iradeleriyle duygularını terbiye etmiş, benliklerini sıfırlayarak kullukta zirvelerin insanı olduklarını tescil ettirmiş kimselerdir. Habibi Kibriya Hazretlerinin intikam duygusuyla hareket etmediğini bize intikal ettiren birisi olarak Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın ifk hadisesi sonrasındaki duruşu ortadadır. Kendisine uygulanan müeyyide tescil olunan Hasan İbni Sabit'e sahip çıkmış ve aleyhinde konuşmak isteyen birisinin sözünü ağzına tıkayarak onu konuştuğuna bin pişman etmiştir. Hazreti Ali ile Hazreti Ammar'ı şikayete gelen birisine karşı takındığı tavır da aynıdır. Adamı konuşturmamış, bilakis şikayet etmek için geldiği kimselerin faziletlerinden bahsetmek suretiyle muhatabını bir daha konuşamaz hale getirmiştir. Hazreti Ali'ye karşı isyan bayrağı açan, harici zihniyete karşı duruşu da nettir. Hazreti Ali'yi müdafaa adına, halbuki onlar Nebi-i Ekrem'in arkadaşları için istiğfarla emrolundular. Tutmuş şimdi onlar hakkında ağza alınmayacak kötü beyanlarda bulunuyorlar diyen de yine odur. Hazreti Ali'nin kuyusunu kazma niyetiyle bir araya gelen fitne yuvası Harura'ya karşı duruşu nettir. Başlarında Hazreti Ali'nin bulunduğu Ehli Beyt'le ilgili rivayetlerin neredeyse bütününü bize intikal ettiren Ayşe validemizdir. Hazreti Ali taraftarları oldukları gerekçesiyle yedi arkadaşıyla birlikte hedef haline getirilen Hucr İbni Adi'yi kurtarabilmek için halifeye mektup yazmış, bu esnada onların öldürüldükleri haberini alınca çok üzülmüş ve bundan o günkü halifeyi sorumlu tutarak sigaya çektiği Hazreti Muaviye'yi bin pişman etmiştir.
Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra hilafet makamını ancak Hazreti Ali'nin doldurabileceğini ifade etmiş ve bu kanaatini açıkça paylaşmaktan çekinmemiştir. Hakperestlik başka bir şeydir. Ya Hazreti Ali? Cemel günü Hazreti Ayşe'yi açık hedef olmaktan kurtaran Hazreti Ali'dir. Hatta ok yağmurlarının hedefindeki Hazreti Ayşe'yi kurtarabilmek için kendini riske atmış ve onu daha güvenli bir bölgeye taşımıştır. Sonrasında yanına kattığı kırk kadınla birlikte emniyet ve güven içinde annemizi hane-i saadetine ulaştıran odur ki onun o günkü bu hassasiyetine mukabil Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Allah Ali'yi mükafatın en hayırlısıyla mükafatlandırsın, onun mükafatı cennet olsun şeklinde dua etmiştir. O günlerde yaşanan kargaşada muhalif gibi gözüken tarafta yer alan hiç kimsenin aleyhinde olmamalarını yanındakilere tembihleyen Hazreti Ali'nin Cemel günü karşı safta ölenlerin namazını kıldırdığı da tarihi bir gerçektir. Beri tarafta Hazreti Ayşe radıyallahu anha hayatı boyunca hiç unutmayacağı Cemel için keşke yaratılıp da hiç vücut bulmasaydım, keşke kendi diliyle tesbih edip vazifesini yerine getiren bir ağaç, keşke taş veya bir kerpiç olsaydım, keşke yirmi yıl önce ölmüş olsaydım muhasebesini yapmaktadır. Çözemediği bir konu söz konusu olduğunda Hazreti Ali'nin Ayşe validemizin kapısını aşındırdığı, tereddüt ettiği bir konuyla karşılaşınca Hazreti Ayşe'nin de Haydar-ı Kerrar'a müracaat ettiği tarihi bir gerçektir. Hilafet yıllarında annemizi ziyarete geldiği bir gün "Nasılsın ey anneciğim?" diye soran Hazreti Ali'ye "Elhamdülillah, hayır üzereyim" cevabını vermiş. Buna mukabil o da "Allah'ın mağfireti seninle olsun" şeklinde mukabelede bulunmuştur. Yine hilafet yıllarında iki kişinin Hazreti Ayşe hakkında ileri geri sözler sarf ettiklerini öğrenince Kaka İbni Amr'ı görevlendirmiş ve bu iki kişinin yüzer sopayla cezalandırılmasını istemiştir. İki farklı cepheyi temsil ediyor gibi gözükseler de yaşanan hadisenin şokuyla oldu bittiye gelen ve fırsat bekleyenlerin köpürttükleri Cemel sonrası vedalaşırken aralarında geçen konuşma ne kadar manidardır. İnsanlarla vedalaşırken Hazreti Ayşe şunları söylemiştir. Evlatlarım, ne yazık ki bazımız bazımızın canını yaktı. Üzücü hadiseler yaşadık ve bir hayli de yorgun düştük.
Bu yaşananlardan dolayı ve bundan sonra da başkalarının taşıdığı yalan yanlış beyanlar sebebiyle kimse bir diğerine kem gözle bakıp da taşkınlık yapmasın, gıybetini etmesin. Allah'a yemin olsun ki Ali ile benim aramda dünden kalma bir problem yoktur. Olan bir kadınla kayınbiraderi arasındaki meseleden daha büyük bir mesele değildir. Belli başlı sıkıntı yaşasam da benim katımda o, iyilik ve güzelliğini istediğim en hayırlı insandır. Buna karşılık o gün Hazreti Ali'nin mukabelesi de şöyledir. Doğruyu söylüyor ve vallahi ne güzel söylüyor. Onunla benim aramda sadece bu kadarcık bir mesele vardır. Şüphe yok ki o, dünya ve ahirette Nebinizin en kerim zevcesidir. Görüldüğü gibi iş kendi mecraından çıkınca insanlar nasıl da savruluyor. Ufkuna ulaşamayacağımız baş yüceler hakkında ne rahat konuşuyoruz. Keşke ezbere konuştuğumuz kadar Kur'an ezberleseydik, hafız olurduk, diyor ReşitHaylamaz, T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.